Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Astroneer'in yeni bölümüyle birlikteyiz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Astroneer'e kaldığımız yerden son gaz gelişmeye devam ediyoruz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Kısaca onları hatırlayalım isterseniz. Bizim bir küçük şeyimiz vardı, römorkumuz vardı. Traktör yapmıştık. Buna da arkasına römork taktık. Bununla biraz etrafı dolaştık, evimizin etrafını falan. Ve hatırlarsanız burada bir görev tablosu vardı. Bakın, bizim traktörü yaptığımız için bize böcek diye bir şey verdi. Böcek aracı verdi. Yani inanılmaz bir şey bu da. Muhtemelen bunlarla dağları falan ovaları aşabiliyoruz. Çok güzel bir araç gibi görünüyor. Ama buna kablo bağlayamıyoruz arkasından. Bizim traktör gibi. Şimdilik burada duruyor böyle. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar bir etrafı gezelim istiyorum. Bizim çünkü bir enerji sistemine ihtiyacımız var. Onun için bir etrafı dolaşalım. Bizim şu küçük fenerler vardı. Bunları da alalım yanımıza. Bunlar biliyorsunuz böyle bıraktığımız zaman hemen göstereyim. Böyle bir şey veriyor bize, böyle fener veriyor zaten, adından belli. Bununla daha çok uzaklara gidebileceğiz. Bir de şu kısımda bizim evin, hemen onu da göstereyim size. Küçük bir şey var. Kapsül var. Gidelim onu da açalım hemen. Buradaki kapsülü bizim bildiğiniz gibi enerjiyle açabiliyoruz. Hemen gidelim yanına. Aman diyeyim, bak buralar çok kayıyor. <laughs> Dur. Güzelce hizalayalım da. Tamamdır. Şimdi senin nereye bağlayacağız? Niye bağlanmıyorsun? Dur bakayım. Evet işte buradan bağlanman lazım. Dur şunun yerini güzelce ayarlayalım. Etraf göz gözü görmüyor resmen ya. Hop, tamamdır. Sanırım şimdi bağlanabilirsin ya. Bakayım. Yok, tam ucu ucuna kaçıyor ikide bir ya. Şunundan böyle hizalayalım güzelce. Hop gel, geri gel. Azıcık daha, tamam. Şimdilik yeter herhalde. Şöyle iyice yaklaştıralım kamerayı da yapraklardan hiçbir şey görünmüyor. Aa, buna bağlayamıyoruz. Niye? Ne diyor? Açmak için uygun kaynak ekle diyor. Bu garip bir şeymiş ya. Buna niye bağlayamıyorum ki ben? Şu kısımdan bağlayabilmem lazım da. Ha bak, bu buradan bir şeyle açılıyor. Bunlarla açılmıyor. Buna başka bir şey lazım. O zaman geç bunu ya. Onun için ne işe yaradığını bilmiyorum ya daha. Yani ne lazım açmak için bilmiyorum. Neyse biz biraz şöyle uzaklara gitmek istiyorum. Şu bizim evin arka tarafı güzel olabilir. Buralara neredeyse hiç gitmedim. Buralar bizim için güzel olabilir. Önüme de zaten enerji pillerimi aldım herhalde. Aynen, bir tane şey aldım. Küçük jeneratör. Bir tane de pil bize gayet yeterli.
Bu kısımlara doğru gidebiliriz. Şöyle etrafta şu araştırma yerleri böyle kapsül mapsül bulduk mu direkt yapışacağız onlara. Güzel şeyler çıkıyor onlardan. Bakın mesela burada ne varmış? Bakalım hemen. Aa, dinamit var burada. Ho ho, dinamit bulduk. Bununla istediğim her şeyi açabiliyor muyum acaba? Bakarız bakarız onlara. Şimdi bu kısımlara gelelim. Burada bir şey var mı? Hemen bir kontrol edelim. Bu nedir? Sen nesin? Oksijen filtresi 80 saniye dolu. 80 saniye oksijen veriyor. Şaka gibi. Mükemmel bu da. Bu üstümde dursun aynen. Güzel güzel. Oksijenimiz bittiği zaman bize 80 saniye boyunca yine ekstradan oksijen veriyor. Bayağı iyi. Burada zaten bir sürü paketleyici var. Bunları paketleyicileri alacağız bu arada. Şu an çok fazla yer kaplıyor diye hiç bulaşmıyorum onlara. Buradan birkaç tane. Tamamdır. Byte'larımızı aldık. Oo, burada bir tane daha enerji hücresi var. Onu da alalım. Direkt bizim araca takabiliriz hatta. Bu bize enerji sağlıyor belli bir süre. Burada daha fazla bir şey yok sanırım. Dur, ne aldım lan ben? He, geç bunu. Dandik. Şu kısımlara doğru gidebiliriz. Aman diyeyim. Düşmeyelim oraya. Ve evimizin ikonu yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Böyle tam kaybolmaya yakın bir tane fener atarız zaten. Buralar hiç gelmediğimiz için merak ettim. Bakayım. Aynen bak şu kısma bir tane fener atsak olabilir. Aynen. Şuraya bir tane. Rengi de mavi kalsın. Bizim evimizi temsil ederim. Buralarda yeni şeyler var mı? Her yerde şu şeylerden var ya. Bizim robotlardan. <laughs> Bunları da gireceğiz zaten. Söylediğim gibi. Oo, burada kil var. Bu killer için geliriz. Hatta dönüşte de belki alabiliriz biraz. Hop. Burada ne varmış? Bu. He, ansiklopedi bu ya. Geç bunu. Dandik bu. Aa, burada bak bir tane çantası var. Sırt çantası. <laughs> Düdük var. Tuhaf öge. Dur, bunlara bakarız. Bir de projeksiyon diye bir şey çıktı. Aa bak, bizden önce de gelenler var ha buraya. Ama bunlar tabii hayatta tutunamamış bizim gibi. Bunlar enkaz. Geç bunlara. Şunlara merak ettim, dur. Şu bizim düdüğü koyalım bir. <laughs> Bize korna çalıyor. Güzel güzel. Sevdim bunu. Bir de oksijen filtresi diye bir şey var. Aynen, bu da doğru. Bu zaten bizim üstümüze kalacak dedik. Projektör diye bir şey var. Oo, ışık veriyor. Tamam tamam, güzel oldu bu. Bu bayağı iyi.
Enerji harcıyor musun sen? Açılıp kapatalım. Muhtemelen enerji harcıyor. Bunu kapatalım şimdilik. Zaten gündüz oldu. Dinamitimiz vardı. Bir de tuhaf öge. Nedir bu? Bu görevde bir terslik var. Açıklayamıyorum. En azından Stone burada benimle, o güvenilir bir arkadaş ve ortak. Bel, Elysium. Küresel istikrar %100 diyor. Şunu kullansam. Dur. Ne oluyor lan? Bu neydi şimdi? Gezegeni mi bozduk acaba? Allah Allah. Baksana şuraya bir şey oldu. Dur şunlar garipmiş ya. Dur onları bir daha kullanmayalım. Gitti mi üstümden? Küresel istikrar %70. Kurtarılmış girdi. Dur bunu ben bir daha kullanmayacağım ya. Kalsın üstümde. Aman diyeyim hocam, bilmediğimiz şeyi <laughs> gezegeni yok edeceğiz valla. Aa bak burada bir tane daha şey var bizim. Kapsüllerden. Hemen gidelim oraya da açalım onu. Açabiliyorsak tabii. Şöyle hop. Aynen bunu açabiliyoruz bu enerjiyle. Güzel oldu bu. Şöyle tam arkasına denk getirebildim mi? Yok, getiremedim. Bunu aracı kullanması çok garip ya. Şöyle biraz genişten alayım da. Tamamdır. Tam yanından geçtik mi denk gelir diye umut ediyorum. Tamam. Şuradan kabloyu buna değil de şu kısma. Yok. Çok çok uzak kalmış. Bak hep böyle milim saniye şeyle kaçıyor. Milim metrelikle kaçıyor ha. Gıcık ediyor insanı bazen. Hadi ama bağlan artık. Tamamdır, bağlandı. Bakalım, aynen enerjisi doluyor. Güzel. Umarım elimizdeki enerji yeter ya. Hop. Açıldı. Tamam, güzel güzel. Şimdi bize ne kadar byte vereceksin? 409 verdi. Güzel. Bayağı iyi bu arada. Güzel. Bizim o büyük taşlardan neredeyse. Bu taraflara doğru gidebiliriz. Bizim fener bakayım. Aynen. Zaten fenerin daha yakınındayız. Daha çok uzaklaşmadık. Şöyle biraz geniş açıyla. Etrafta neler var bir bakalım. Böyle bizim böyle terk edilmiş sığınak gibi bir yer bulsak güzel olabilir aslında. Geçen bölümde bulmuştuk. Tekrardan öyle bir şey bulsak efsane olabilir. Bakın burada da bir tane şey var. Enerji hücremiz. Hemen bunu da alalım. Bunlar güzel ya. Böyle kısa süreli bize enerji veriyor. Hop tamamdır. Burada yine bizim robotlardan var.
Bizim fener, aynen fener neredeyse kaybolacak. Şey yapalım. Buraya ileri bir tane daha fener atalım. Şöyle biraz da uzaklaştık mı? Aynen bu kısmı atabiliriz. Bir tane daha fener atalım. Sonuncu fenerimiz bu arada bu. Şöyle ileride bir şey bulamazsak geri dönelim ya. Aman diye bak buraya sakın düşmeyelim. <laughs> Düşersek bir daha hayatta çıkamayız. Bizim bu kapsüllerden... Aha bir tane daha kapsül var bak burada. Çok az denk geldik ya bunlara. Niye böyle oldu? Mesela burada bir şey var mı? Var. Bayağı güzel. Hemen alalım. Bir tane daha bizim şeyden var. Bunu da alalım. Oksijen. Bakın bir tane daha şey bulduk. Aksiyon. Ne bu? Ha bu enkaz. Ha şeymiş tekrar. Dur ne verdin bize? Bir tane daha tuhaf öge verdi. Bunu da alalım. Bunlara bakacağım bu arada ne işe yaradığına. İlla ki bir işe yarıyordur galiba yani. <laughs> Öyle tahmin ediyorum. Uuu bak dağda bir tane meyve var. Bu meyveler daha fazla şey veriyor diyor. Bite veriyor diye biliyorum. Gitmeden bizim bir eve takabiliriz. Şöyle bunu da koyduk mu tamamdır. Çok güzel kayıyor bu arada karakter. <laughs> Karakterin kayışı efsane ya. Bu arada şeyi kullandığımız o garip öğenin ne yaptığını çok merak ettim. Yani bir gidip wikisinden falan okumayı düşünüyorum. Çünkü gezegeni bozuyorsa kullanmayacağız ondan. Yorumlarda belirtebilirsiniz aslında siz de. Eğer yani ne işe yaradığını biliyorsanız bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın hatırlatmışken. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak dağın kenarlarında şu yaratıklardan var. Bunlar çok sinir şeyler. İnsanı hasar verip direkt öldürüyorlar. Bizim pil de neredeyse bir şey. Fener de neredeyse kayboldu da sıkıntı yok. Zaten bizim burada fenerimiz var. Bu da büyük bir fener. Oradan yerini bulabiliriz. Aa bakın burada bir tane daha şey var. Bir tane daha düdük. Düdüğe gerek yok ya. Bu öğeyi alalım. Çalışma ışığını. Hop. Aa. Çalışma ışığı. Güzel. Bunu da alırız. Düdüğe gerek yok dediğim gibi. Bu nedir? Enkaz. Seni bir alalım. Şöyle buraya koysak. Kapatalım ışığını da. Aslında bir tane projeksiyon açabiliriz. Şu projeksiyon açılsın ya. Önümüzü görelim. Güzel güzel.
Şimdi şu fenerin etrafında güzel şeyler oluyor. Aa, bizim fener de var zaten burada. Güzel. Biz dönüp dolaştık aynı yere mi geldik acaba? <laughs> Öyleyse çok gülerim bak. Yo, burası farklı yer. Dur dur, burası farklı bir yer. Yok lan, aynı yer. Bizim evin önü ya. Buraya daha önce geldik. Bu feneri biliyorum. <laughs> Geçen bölümde geldik hatta. Bakın burada bir tane kapsül var. Bu enerjiyle mi açılıyor? Yok, bu enerjiyle açılmıyor. Seni dinamitle açabiliyorum olmam lazım. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bunlar bak, egzo araçlarımı açmak için bir kaynak kullan diyor. Bunu açmak için dinamit kullanıyoruz diye tahmin ediyorum. Dur. Patlamayacaksın değil mi? Arazi deformasyon ve diğer araçlar için güçlü bir patlayıcı. Tamam, kullan. Kullanmak istiyorum seni ben. Bunu böyle dinamitle açabiliyor muyuz? F işe yaramıyor. Yok, bu dinamitle hiç açılmıyor ya. Geç bunu. Bunu da wikisinden bir bakarım ne ile açılıyor diye. Gerçi siz yorumlara biliyorsanız yazarsınız arkadaşlar. Eğer bir fikriniz falan varsa bunlarla ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Dur. Burada bir tane daha kapsül var. Onu da açalım. Neredesin? Aynen burada. Bu enerjiyle açılıyor. Güzel. Bundan da böyle birkaç tane şey, bir 400 falan byte verse bayağı iyi olur. Bak yine sıkıştık buraya değil mi? <laughs> Aynen. Hop tamam. Umarım yetersin ya. Bak yine yetmiyor ya. Hep böyle milimetrik şeylerle kaçırıyoruz ya. Gıcık ediyor insan. Şöyle herhalde tamam olması lazım. Daha ne kadar yakınlaştırayım. Bak ya yine yine yine. Böyle sınırdan geçsek herhalde. Bir sefer açacağız. Hop tamamdır. Bir sefer açılmadı, göreyim şimdi seni. Aynen güzel, enerjisi doluyor. Hop tamamdır, açıldı. Şimdi bize bir 400'lük daha ver. Aynen 406 daha verdi. Bunlar çok güzel ya. Yani böyle zahmetsiz enerji veriyor bize, şey byte veriyor. Gayet iyi. Burada bir tane şeyimiz varmış. Hemen bunu da alalım. Önde boş yer var mı? Var. Güzel.
Bakalım bir yavaş yavaş geri dönmeye çalışalım. Bizim şurada zaten bir fenerimiz vardı. Bir oraya doğru gidelim. Nerede fener? Burada. Biz nereden geldik lan? Dur şuradan. Evin yolu şurada olması lazım. Çünkü bu daha önce buraya geldim diye hatırlıyorum. Yok, buradan değil. Muhtemelen şu ya. Bu tarafa gitmemiz lazım. Aman. Buraya takılırsak var ya. Sıkıntı. İllahi böyle şey yapacak ha bana. Sinir edecek. Şuradan bir tane paketleyici alalım. Hop, tamamdır. Bakın bunu paketledik. <laughs> Hatta gelelim, paketlemişken üstünde dur. Şimdi aynen eve doğru gidelim ya. Bizim geriye doğru. Çünkü birkaç tane de otomasyon yapmamız lazım. Yeni üretimler için. Onlar için böyle geri dönmemiz iyi olabilir. Hop, burada bir tane daha enerjimiz var. Güzel güzel, her yer enerji dolu ya. Bayağı iyi. Eve geldik. Güzel güzel. Şimdi bizim enerjimiz de bitmiş. Byte tarayıcı. Hemen ona yeni bir tane şu dağdan getirdiğim yer var. Şey var, byte. Bunu da hemen koyalım. Ne veriyorsun bize? 550 fazla veriyor. Bu projeksiyonu da kapatalım. Şimdi bu enerji hücrelerini alalım buradan. Gerçi bunlar burada kalabilir. Şu projeksiyon da kalsın. Aynen bunlar kalsın. Bunu buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bizim bir toprak santrifüjü yapmamız lazım. Şöyle hemen gidelim, açalım burayı. Bakın burada var zaten. Şunu bir 750 byte karşılığında açalım. Ne diyor bak, doğal kaynakları elde etmek için kullanılır falan filan. Bunu muhtemelen buradan yapabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Aynen. İki bileşik bir alüminyum istemiş. Hemen alalım. Dur, benim üstüm de dolu değil mi? Aynen. Şunları böyle şu bizim arka tarafa bırakabiliriz. Ne alacaktım ben şimdi? İki tane bileşik, bir tane alüminyum. Hop, toprak santrifüjü yap sen. Enerjin de var. Güneş zaten tepede. Bir de görevlerimize bakalım hemen.
Ne diyor mesela? Bakın şimdi burada bir şey var. Bir görev var. Gelişmiş kaşif kiti diye. Bunların kilidini açınca bize şirin RTG diye bir şey veriyor. Bu enerji veriyor diye hatırlıyorum. Bir bakalım hemen. Onları da açalım bunları. Zaten bir tanesini açmışız. Diğerlerini açınca bize enerji vermesi lazım. Şu RTG'yi bir deneyelim. Sanırım buradaydı. Hop. Oksijen tankı. Aynen bunu bir açalım. Değil mi? Oksijen tank. Filtresi miydi acaba? Zaten filtresi açık. Tankını açacağız. Güzel. Sonra fosforlu çubukları da açalım. Sonra ne istemiş onu hemen bir daha bakalım tekrardan. Dinamitin kilidini aç diyormuş. Tamam. Dinamit neredeydi? Hemen bakalım. Aynen o da burada. O da 3750 byte. Yuh. Neyse yapacak bir şey yok, açalım. Şimdi bakın görevleri yaptık. Hemen ödülümüzü alalım. Oo bakın ne verdi? RTG aynen. Ne diyormuş şimdi bu? Yakıt yönetimi gerektirmeyen uzun ömürlü enerji kaynağı ödül olarak alınabilir ve nadiren enkazlarda bulunabilir diyor. Bu bize şimdi sınırsız enerji mi verecek? Öyleyse mükemmel bu arada. Şimdi bunu buraya koyalım. Nadiren enkazlarda bulunur. Uzun ömürlü diyor. Galiba yani bayağı bir gidiyor diye. Güzel güzel. Şimdi bu sınırsız enerji verecek bize. Hatta bunu belki arabaya bile koyabiliriz. Aynen Tokra safını düşman olmuş. Tamamdır. Bu arada sesim biraz kötü arkadaşlar. Sanırım hasta olmuşum. Sesim garip geliyorsa size şimdi kusura bakmayın. Şimdi bunu bir açacağız. Tamamdır. Bir de sana bir tane şey yapmam lazım benim. Neredesin? Orta platform ve 3 tane reçine istemiş. 3 tane reçine de alalım. Hop, bunu da bas hemen. Enerji sorunumuz yok ya. Hızlı hızlı oluyorlar ya. Güzel. Bu dinamitin ne işe yaradığını çok merak ettim bu arada. Bir de bu bizim bulduğumuz tuhaf ögelerin. Bunları arkadaşlar yorumlarda belirtseniz çok sevinirim. Yani ne işe yaradığını çok merak ettim. Ne yaradığını da anlayamadım. Yorumlarda belirtseniz çok sevinirim. Bu şeyimiz de oluyor. Platformumuz. Onu da şu sona koyabiliriz ya. Böyle güzel aslında bunları böyle binayı şu kısma doğru da açabiliriz. Bunu bir düşüneyim ben. Böyle daha şimdi yolu kapatıyoruz böyle. Arka tarafa gitmek için yer yok. <laughs> Bütün yeri kullanmış oluyoruz. Şimdi seni de döndürelim.
Tamamdır. En azından bir santrifüj yapalım ki diğer gezegenlere falan gitmek için çok lazım olacak bunlar. Başka gezegenlere yolculuklar için. Şimdi seni bir inceleyelim. Aynen bunlar bakın farklı şeyler veriyor bize. Yani topraktan doğal elde etmek için kullanılır diyor. Bunlar şey gezegenlere gitmek için bize yardım edecek araçlar. Bizim enerjimiz de bitmiş. Şey enerji diyorum, byte'ımız güzel. 6000 byte'ımız da var. Gayet iyi şu anlık. Bu arada bu RTG bayağı iyi oldu. Tatlı tatlı. Evet arkadaşlar, isterseniz bölümü burada noktalayalım. Umarım keyif almışsınızdır bölümden. Sesim biraz kötü. Muhtemelen hasta oldum. Hasta olacağım daha doğrusu. Biraz garip bir sesim var. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz önemli. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.